İ M K B'de temettü açıklayan hisse senetlerine Otokar'da katıldı. Otokar üç Nisan iki bin yirmi dört günü dağıtılmak üzere pay başına net beş virgül kırk T L ödeme yapacak. Bir hisseye beş virgül kırk T L yüksek gibi görünüyor ama hissenin değeri dört yüz doksan üç lira yetmiş beş kuruş bu video çekildiği esnada. Yani bu da temettü verimliliğinin yüzde bir nokta sıfır dokuz olduğunu gösteriyor ki düşük bir rakam. Yani, e, iyi bir temettünün yüzde beş ila on arasında olması öngörülür ki on çok iyi, çok güzel bir rakamdır. beşin üstü oldukça iyi olarak kabul edilir artık. yüzde beş yani, e, hisse senedinin piyasa değerinin, e, yüzde beşi ve üzerinde gelen temettüler çok iyi temettülerdir. E, ama Otokar düzenli temettü veren şirketlerden, e, piyasa değeri de sürekli artan bir senet. E, bugüne kadar saklayıp biriktiren herkese hayırlı olsun. Bugün bu temettü için, sırf temettü için hisse senedi Otokar'ı tercih edecekler ise, e, düşünebilirler. Çünkü temettü verimi şu anda yüzde bir nokta sıfır dokuz olarak görülüyor.